Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün paragrafta anlam konumuzun son videosu olan ve son konumuz olan düşünceyi geliştirme yollarını anlatacağım sizlere. Düşünceyi geliştirme yolları altıya ayrılır arkadaşlar. Bunlar tanımlama, karşılaştırma, örneklendirme, tanık gösterme, sayısal verilerden yararlanma ve benzetme şeklindedir. İlk olarak tanımlamayla başlayalım. Tanımlama adı üstünde bir şeyin ya da bir kavramın ne olduğunun açıklanmasıdır. Bu nedir sorusuna cevap verir. Mesela kök sözcüğün en küçük anlamlı birimidir. Kök nedir? Sözcüğün en küçük anlamlı birimidir. Bir sözcüğün, bir kavramın, bir durumun, bir olayın açıklandığı, onun açıklamasının yapıldığı düşünceyi geliştirme yolu tanımlamadır. İkinci düşünceyi geliştirme yolumuz ise karşılaştırma. Size karşılaştırmayı daha önce anlatmıştım. Diğer örneklerde sorular üzerinden anlatmıştım hatta. Neydi karşılaştırmada en fazla kullandığımız kelimeler? En ve daha kelimeleriydi değil mi? En ve daha kelimeleri karşılaştırma cümlelerinde en çok kullandığımız iki kelimedir. İki kavramın veya olayın birbiri ile karşılaşmasıdır. Daha ve en sözcükleri karşılaştırmada en çok kullanılan sözcüklerdir. Her zaman verdiğim o örnek. En sevdiğim öğretmenim Sıla Hoca'dır derken en sevdiğim diyoruz. Bütün hocalar arasında en sevdiğinizin, yani bütün hocalarla beni karşılaştırıyorsunuz. En sevdiğinizin benim olduğunu söylüyorsunuz. O zaman biz burada ne var deriz? Karşılaştırma var deriz. sekiz B sınıfı sekiz A'ya göre daha çalışkandır. sekiz B sınıfını ve sekiz A sınıfını karşılaştırmış. sekiz B sınıfını daha çalışkan bulmuş. Gelelim üçüncü düşünce geliştirme yolumuz olan örneklendirmeye. Bir düşüncenin somut ve anlaşılır olması için anlatılan konuya örnekler verilmesidir. Konuyla ilgili atasözü, fıkra, deyim ya da bir alıntı sözde örneklendirmedir. Hemen örneğimize bakalım, daha net oturacaktır kafanızda. Okuldaki Türkçe öğretmenleri Sıla Hoca, Emine Hoca ve Merve Hoca balonları şişiriyordu derken okulumuzdaki Türkçe öğretmenlerinin kimler olduğunu, yani Sıla Hoca, Emine Hoca ve Merve Hoca diyerek kimler olduğuna dair örnek vermiş değil mi? Ben bu olaya hiç şaşırmadım. Virgül.
Sonuçta balık baştan kokar. Olaya şaşırmadığını söylemiş ve bununla ilgili bir örnek bir cümle kullanmış. Örnek bir atasözü koymuş. Neymiş o da? Sonuçta balık baştan kokar. Örneklendirme deyince genelde sorularda buradaki örnek gibi virgül şeklinde daha çok karşımıza çıkar. En çok kullanılan örnek cümle nedir? Bugün pazardan meyveler aldım. Noktalı virgül. Kiraz virgül, elma virgül, armut virgül, muz üç nokta. Meyveler aldığını söylüyor ve o meyvelerin neler olduğunu örneklendirme yoluyla bizlere anlatıyor. Bu da bir örneklendirme, düşünceyi geliştirme yollarından biri olmuş oldu. Ve diğeri tanık gösterme. En kolay, bak gerçekten düşünce geliştirme yollarından tanık gösterme ve bundan sonraki düşünceyi geliştirme yolumuz bana göre en kolay ikisi. Neden biliyor musunuz? Tanık gösterme ünlü kişilerin sözleridir. Cümle içinde tanık gösterme varsa genellikle tırnak işareti içinde gösterilir. Şimdi gelelim örneğimize. Bilgi beş harflidir, beşte dördü ilgidir diyen Mümin Sekman okurlarını düşüncelere boğmuştur. Bak size bir cümle vermiş. Bu cümleyi tırnak işareti içerisinde vermiş ve kimin verdiğini de bu cümlenin kime ait olduğunu da burada belirtmiş. Biz buna tanık gösterme deriz. Bu kadar. Bunun dışında size tanık göstermeyi daha farklı yolla sorabileceği bir durum yoktur. Bir ünlünün söylediği sözün aynısının gelip yazılmasıdır. Bu kadar. Bunu bil. Böyle bir cümle gördüğünde hangi düşünceyi geliştirme yolu sorulmuştur derse tanık göstermede konuyu kapat. Bir diğeri ise sayısal verilerden yararlanma. Şimdi arkadaşlar az önce ne dedim? Bana göre en kolayı tanık gösterme ve bir sonraki dedim. Bir sonraki de bu oldu. Sayısal verilerden yararlanma da düşünceyi geliştirme yolları arasında bence en kolaylardan bir tanesi. İstatistiksel bilgilerden yararlanmaktır. Yani metinde sayıların yer almasıdır. Arkadaşlar sayı olacak. Eğer bu düşünceyi geliştirme yolunu görüyorsanız metinde sayı olmak zorunda. Yoksa sayısal verilerden yararlanma diyemeyiz. Metin içinde bazen sayıyı iki yüz otuz dört bin üç yüz on sekiz şeklinde değil, yazı şeklinde de yazabilir. Bu yüzden bu tarz sorularda metnin hepsini okuyun, tamam mı? Tamam deyin. Duyuyorum. Hala demedin. Hı. Şimdi de söz ver. Alayım sözleri. Alayım söz hocam yaz. Söz hocam, yorumlarda söz hocam yorumlarını görmek istiyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Siz bir metni okursunuz. O metinde size sayısal verilerden yararlanmayı sorar. Ama bu şekilde değil. Bu şekilde sorar ve dersiniz ki hepsini okumazsanız, aa sayı var demişti Sıla hocam ama burada sayı yok. O zaman burada sayısal verilerden yararlanma yok dersiniz. Hop, yanlış cevap. Bak, Sınıfta yirmi dört öğrenci var. Bunların on ikisi kız, on ikisi erkek. Ben buradaki on ikiyi böyle de yazabilirdim. Buradaki on ikiyi de yine aynı şekilde böyle yazabilirdim. Ama nasıl yazmışım? on iki şeklinde yazmışım. Burada da sayısal verilerden yararlanma var. Burada da sayısal verilerden yararlanma var. Ve son olarak benzetme. Düşünceyi geliştirme yollarından benzetmede en çok kullandığımız sözcüğümüz gibidir. Bir kavramın başka bir kavramın özellikleriyle anlatılmasıdır. Gibi, sanki, andırıyor, tıpkı gibi ifadeler benzetmede en çok kullanılan kelimelerdir. sekiz C sınıfı arı gibi çalışkandır. sekiz C sınıfının çalışkanlığını arıya benzetmiş. Eğer düşünce geliştirme yollarından benzetmeyi soruyorsa size bu ifadelerden birini vermek zorunda. Ama dediğim gibi en fazla kullanılan ifade gibi sözcüğüdür. Bu kadar. Bildiğiniz düşünce geliştirme yolları bu kadar. Kaç dakika olmuş video? on dakika bile olmadan tüm düşünceyi geliştirme yollarını size anlatmışım. Bitti. Ben size ne demiştim? Anlatım biçimleri kolay. Düşünceyi geliştirme yolları kolay. İkisini de cebimize attık ve paragrafta anlam konusunun bitireceğimiz son kısımsa anlatıcı türleridir. İnanın bu düşünceyi geliştirme yolları ve anlatım biçimlerinden de kolay bir konu anlatıcı türleri. Çok basit bir konu. Önce bu konuda bir anlaşalım. Anlatıcı türleri ikiye ayrılır. Birinci kişi ağzıyla anlatım, üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Birinci kişi de yazar kendi başından geçen olayları anlatır. Ben ve biz eklerini kullanır. Ben gittim, geldim, sevdim, yürüdüm ya da biz. Gittik, sevdik, sildik, yürüdük, koştuk, biz yaptık. Eğer bunlardan biri ise birinci kişidir. Üçüncü kişi ağzıyla anlatımsa yazar gördüğü veya duyduğu olayları anlatır. O ve onlar ekleri kullanılır. Gitti, gördü, sevdi, yaptırdı, yedi, o yaptı, o yedi, o sevdi ya da sevdiler, gittiler, koştular, yürüdüler, yaptılar, geldiler, onlar geldiler, onlar sevdiler. Eğer o ve onlar varsa üçüncü kişi, ben ve biz varsak birinci kişi. Hemen bir örnekle konumuzu çok iyi bir şekilde oturtalım. Hangisi birinci ağız, hangisi üçüncü ağız? Birinci metnimizi okuyalım. Geçen yıl Şubat ayında güneşin içimizi sıcacık ısıttığı, güler yüzlü insanların ülkesi Tayland'daydım. Adını çoğu haritada bulamayacağınız göçebe balıkçıların yaşadığı Bulonli adlı küçük bir adada kalıyorduk.
Adada elektrik yoktu. Jeneratör yalnızca akşamları belirli saatlerde çalışıyordu. Televizyon yoktu, müzik yayını yoktu, araba, motor sesi, cep telefonu sesleri yoktu. Teknolojiden uzak, teknolojiden uzakta zaman ve yer kavramını unutmuş bir başka gezegende yaşıyor gibiydik. Denizin dalgaları ve tropikal kuşların çıkardığı seslere kimi zaman balıkçı tekneleri eşlik ediyordu. Birinci metin bir kalsın, diğer metni de okuyalım. Çocuğun canı sıkılıyordu. Kıştı. Güzel bir gün olsa dışarı çıkardı. Duvardaki saate baktı. Daha annesinin işten gelmesine çok zaman vardı. Sadece tıkırdıyordu bu saat. Hiç yol alıp ilerlemiyordu. İstiyordu ki koşsun, çabucak dönsün. Dönsün de annesi işten geliversin hemen. Aklına birden kurnazlık geldi. Saatin ayarı bozuldu mu annesi bir sandalye alıp çıkıyordu. Saatin iki kolunu istediği yere çevirip getiriyordu. Tamam diyordu. Ayarladım. Hemen sandalyeyi bulup saate uzandı. Geride kalan o iki küçücük kolu da annesinin işten çıktığı yere getirdi. Tamam diye bağırdı. Ben de ayarladım. Annem işten çıktı artık. Çabucak da gelir evimize. Şimdi birinci metin ve ikinci metinde altını çizdiğim kelimeleri birlikte bir bakalım. Tayland'daydım. Ben Tayland'daydım. Adada kalıyorduk. Kim? Biz kalıyorduk. Bir başka gezegende yaşıyor gibiydik. Kim? Biz yaşıyor gibiydik. Ben, biz, biz. İkinci metne bakalım. Çocuğun canı sıkılıyordu. Kimin? Onun, çocuğun. Dışarı çıkardı. Kim? O. O çıkardı. Çıkardım deseydi ben olurdu. Çıkardık deseydi biz olurdu. Baktı kim? O. İstiyordu. Kim o? İstiyordum deseydi ben. İstiyordu dediği için o. Dönsün. Kim dönsün? O dönsün. Geldi. Kim geldi? O geldi. Diyordu. Kim diyordu? O diyordu. Diyordum değil, diyorduk değil, diyordu. Uzandı. Kim? O. Bağırdı. Kim? O. Bir sürü o var değil mi? Eğer ben ve biz varsa birinci kişi ağzı. Eğer o ve onlar varsa üçüncü kişi ağzı. Şuraya da hatta yazayım. Daha düzgün dursun. Birinci metin birinci kişi ağzıyla yazılırken ikinci metin üçüncü kişi ağzıyla yazılmıştır. Anlatıcı türleri de bu kadar arkadaşlar. Hocam bitti mi dersen Bitti. sekizinci sınıf için sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlamı cebine attın. Yolumuza sözel mantık, görsel yorumlamayla devam edeceğiz. Umarım buraya kadar her şey anlaşılmıştır. Sadece benim anlattıklarımın yetmeyeceğini bilin. Bol soru ve bol tekrarla bu konuları halledebiliriz. Soruları sınavda avlamak için Av Yayınları'nın YouTube kanalını izlemeye devam edin. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.